Doğa Işık Tatlış T V kanalıma hoş geldiniz. Sizler birlikte eğlenme zamanı. Pkxd'de başlıyor. Paskalya güncellemesi gelmiş. Sadece günlük vlog. Hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi oyun başladık. P K X'de gösteriyorum. Şimdi P K X'de diyorum. Paskalya güncellemesi sadece günlük vlog. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Evet, şimdi oyun başladık. Uzun zamandır video çekmiyorum. Şimdi bugün P K X'de hoş geldin. Bakar mısın, çok tatlı. Ama benim en sevdiğim Paskalya güncellemesi. Ama güncelleme bitiyor arkadaşlar. Yakın zamanda yeni bir güncelleme olacak arkadaşlar. Şimdi P D'de hoş geldin. Şimdi size karakterlerimizi göstereceğim. Ama biliyorsun karakterimi göstermiştik. Evet, şimdi birazcık P D'de oynayayım. Evet, istediği kadar o günlük vlog yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar oyun başlamış olduk. Bakar mısın benim kıyafetim var. Çikolatanın petlerini neyse olsun. <laughs> Şimdi başka ne yaparım dünyadan. Şimdi istediği kadar bakabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Ee, ben size göstereceğim. Doğa Işık dokuz yüz kırk yedi numara. İstediği beni takipçi takip edebilirsin arkadaşlar. Onun için he, şimdi kart biçimlerimizi görüyorsun, gösteriyorum. Kart biçimde her yerde geliyor. Şimdi ne yaparım? Bu dünyada istediği kadar oyun oynayabiliyorsun, istediği kadar satın alabiliyorsun arkadaşlar. Şey, ve şimdi arkadaşlar, şimdi o her yere toplamıştı. Aha buldum. Abi toplayacağım. Yakalayamadım. Aa bak bir tane daha var. Aa yakaladım, itiyordu arkadaşlar. Aa bir tane daha var. Gelsene. Ha. Oy. Şimdi arkadaşlar bakalım. Çok az bir daha olduğu için.
Mahalle iki bin yirmi beş. Evet arkadaşlar, şapka var, etek var. Şeyde ne? Bir de ayakkabı gerekiyor, bir de çanta. Evet, evet. Bunların ödeme olduğu için ben ödeme olmadığı için. Evet arkadaşlar. Şimdi size gösteriyoruz. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Evet arkadaşlar, bunlar günlük hediye için her gün giriş yapmam lazım. Bazı şeyleri unutuyorum. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. beş yüz lira. Evet, sadece beş yüz altındır. Ya da beş yüz lira değil de beş yüz altın. Evet arkadaşlar, şimdi manzara gideceğiz. Evet, şimdi manzaralar şuradan bakabiliyoruz. Evet, manzara ne yapabilirim? Şimdi günlük muhakeme kutusu. Oo, çok güzel. <laughs> Evet, şimdi bunu biliyor musun? Çeke çevir çevirelim. Evet. Lütfen aynı şey gelmezse aynı şey geldi. Şurada baba. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi oyun başladık. Şimdi arkadaşlar öbür videolara devam edeceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Manzara dedik de. Şimdi arkadaşlar istediği kadar oynayabilirsiniz. Ve günlük vlog. Şimdi arkadaşlar, şimdi öncelikle şöyle. Tamam, şimdi evet, şimdi arkadaşlar kayıt yapacağım. Şimdi Gel K P T kullanacağım arkadaşlar. Hızlı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi süt kendisine ve kuraklık artı Peter de kuraklığı. Peter kuraklı değil. Neyse olsun, Peter göster. Peter kurak aa, gösteriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi oyun devam ediyoruz. Manzara dedikten sonra. Şimdi manzara diyeyim bir bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle yeni eşyalar Minecraft'ın var. Yüzeyli var. Aa, bunu bende var arkadaşlar. <laughs> Ama bir şey altı kırk dokuz yedi euro ödeme olmadığı için. Evet arkadaşlar, akşam mini paketi çok uygun. Hem de hayvan eşyasını. Biraz çıkarabilir miyim?
Çok pahalı olabilir mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yüz elmas var size. Hmm. Evet arkadaşlar, çok uygun ama iki ayakla mağara tavşanı. dört yüz beşin altına. Şimdi arkadaşlar. Şimdi günlük vloguna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman sonra bakarız manzara sonra. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Birazcık oyun oynayalım mı? Evet arkadaşlar, birazcık oyun oynayalım. Başka düzenlemesi ne yapayım dünyada? Şimdi arkadaşlar robotun başka düzenlemesine bakayım. Aa, tavşan yakalanacağım. Şimdi arkadaşlar tavşanı yakalıyorum. Yakaladım yine. Çok güzel. <laughs> Düştüm. Aa, bir tane daha tavşan gördüm. Evet, tavşan da yakalayacağım. Bir tane daha yakalayayım şöyle. Çok güzel. Beş tane tavşan avcı yakaladım arkadaşlar. Arkadaşlar başka zamanlar kart çiçeklerinde zor arıyorsun diye gösteriyoruz. Ne oynayalım biliyor musun arkadaşlar? Eskiden bunu oynuyorduk ve o zaman hadi bakalım diyelim. Bir deneyelim. Kitapla falan oynamak için sizden söküyoruz. Yakalayabilip mi yakalamam hatta arkadaşlar. Hazır mısın arkadaşlar? Bir kaka duruyorsa saklan. Canavar biliyorsun Ferit. Öyle bir şeydi biliyorum yani. Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bugün kılalım. Başladık arkadaşlar. Neyse sonra konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyun başlamıştık. Şimdi kitapların nerede olduğunu bulacağız. Orada bir kitap bulmuştu arkadaşlar. Bir kere oyunu oynayalım. Ne? Ne şey? Ne şey? Aa, herkes buluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, burada değil de. Tamam, başka yere gidiyorum ben. Aa, erken de bulduk ya arkadaşlar, gördün mü? Arkadaşları bulmak için çok güzel. Uf, benim mi? Wow, üç tane bulmuş ve iki tane kalmış arkadaşlar. O zaman ben başka yere istemiyorum. Burada belki bir ayrıymış. Şimdi o işareti nerede?
Hmm, bu da değil. Nerede o? Evet arkadaşlar, bulmamaya çalışacağız. Çok eğlenceli bir oyun. Evet arkadaşlar, güncelleme bitiyor biliyorsun. Olsun. Yakın zamanda P K X'de yeni bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Biraz daha yakında yani. Yavaş yavaş arkadaşlar. Karışık videolar çekiyoruz biliyorsun. Bir yakın yakın zamanda. Şimdi bulamıyorum ya. Kayboldum ben. Ya birisi buldu. <laughs> Arkadaşlar ben hiçbir şey bulamadım. <laughs> Bulamıyorum. Aa, işareti diyorum ben. Tamam. O işareti gösteriyor. Bu mu? Ne? Bomba şeyi. Ne bomba bomba. Yaklaşmamız gerekiyor da. Evet. Bulamıyorum. Biraz daha şey gelmesi gerekiyor. Eyvah. O sesle çabuk yapmam lazım ki. Bu da değil mi? Nerede o? Yeşillerde. İyi yakalayacağım arkadaşlar. Bulamıyorum arkadaşlar. Bulmam gerekiyor. Neyse, bulmam gerekiyor arkadaşlar. Eyvah, benim gördüm. Kaçıyorum ben. Dur. Ya bomba nerede arkadaşlar? Süresi bitiyor. <laughs> Hmm. Hangisini o sen? O görmesin. Uy, orada diyor arkadaşlar, ben kaçıyorum. Gördün mü? Az önce. Bu yüzden kaçıyorum. Aa, kurtaramadık arkadaşlar. Görüyor musun? Ha ha ha. Bir kalka atıyor, gördün mü? Evet arkadaşlar, şimdi birazcık oynadım. Evet, biraz da sonradan oynayabiliriz. Çok zor bir şeymiş. Evet arkadaşlar, bir kere kitap bulamadım ama size göstermek için oynadım. Wow, bir yaşın güzel. Sekiz, altısını altı. Ay, şimdi yeni bir ödül geldi arkadaşlar. Şimdi <laughs> Şimdi yeni bir ödül ve şapka geldi birazcık. Ee, çok tatlı bir şapka geldi. Şimdi birazcık oynayayım. Şöyle kalpleri attım öylesi. Merhaba arkadaşlar. Bugün kendime yapıyorum. Ben bunu kanalım için video çekiyorum. Duydun mu? Büyüdü arkadaşlar. P T T evet arkadaşlar. Oo. <laughs> Ben de. Oo, şok oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyor musun, çok tatlı bir kızı var. Gerçekten çok güzel. Ee, gerçekten eğlenceli bir kalpleri konuşuyor. Aa, benim de işim. Hiç de bir şey değil. Neyse arkadaşlar. Ee, hmm, mesela arkadaşlar nasıl diyeyim? Ee, arkadaşlar için zeki çok güzel şey. Oo, o ne değil? Çok güzel. Tek taktık dikkat edemiyor arkadaşlar. Çünkü benim az hayvanlarım çok fazla yetmeyebilir. Çünkü e, olmayacağı şeyler çünkü biraz zor. Ee, onun için birazcık bisikletli sürebiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi oyun biraz en güzel yüksek puanı toplamışlar artık. Oo, çok fena kötü şey yapmışlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyorsa. Evet, şimdi arkadaşlar birazcık oyun oynayacağız. Şimdi Hmm, peki o zaman Roblox'ta gidiyoruz. Roblox'ta yarışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yakın zamanda başka yeni bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Evet. Hadi birazcık oynayalım. <laughs> Şimdi arkadaş, aa o ne? Bu yeni mi gelmiş? Aa. Evet arkadaşlar yeni gelmiş be. Değişmiş ha. Evet bunu oynayacağım. O zaman bunu birazcık değişmiştir. Evet. Wow, biraz değişmiş ama hala aynı. <laughs> Tanrı Tosti devam ediyor. Belki beklemesi biraz beklemem gerekiyor. O zaman arkadaşlar başka bir şey bakayım. Buradayım. Şimdi ıı, dur bunu size arkadaşlar. <laughs> Az hayvanlar var çünkü biraz zor. Başladım mı şey yapamıyoruz. Neyse beklemeyeyim arkadaşlar. Tanrı Tosti yavaş yürüyüşü oynamak beklemesi çok zor. Evet arkadaşlar çok güzel değil mi? Bu evler çok tatlı ama evler alamıyorum. Evet. Aa yakalıyorum yani avcı toplamaya gidiyorum. Bir iki. Artı avcı toplamaya gidiyorum. Şey mi be? Uhu. Uh. Us. <laughs> Ben arkadaşlar çok eğleniyorum. Evet arkadaşlar şimdi size bu son manzara diyoruz. Evet arkadaşlar şimdi manzara geçelim. Bakalım manzara neler var. Bunları biraz yapar. Ee, yüz elmas çok güzel. Şimdi be. yüz kırk çok var. Değil mi? Bunu da daha sonra alırız arkadaşlar. Farklı bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Aa çok tatlı. Hmm. Bu neymiş?
Başka ne yapabiliriz ki? Aa. Bunu bende var biliyor musun arkadaşlar? Ee, çok güzel. İşte arkadaşlar gerçekten <laughs> bu kadar güzel ki. Bunu geri gelmiş arkadaşlar. Bunu almaya çalışıyorum gerçekten bu kadar. Bu bedavları altmışa çok uygun. kırk beş yüz yirmi beş. Aa, <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size gösterdiğim şey manzara neyse arkadaşlar. Gördüğünüz, aa bu ne? Bunu bir şey yapıyoruz. Evet. Çok tatlılar ama bu gerçekten biraz bunu yaşam. Evet arkadaşlar, benim eve bu kadardı. Sadece günlük vlog. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşürüz ve hoşça kalın. Görüşürüz.